Merhaba arkadaşlar, asit, baz ve tuzlar konusuyla devam ediyorum. Bu kez de asit ve bazların metallerle etkileşimine bakacağız. Şimdi metalleri tepkimeye girme eğilimlerine göre biz dörde ayırıyoruz. Diyoruz ki aktif metal, amfoter metal, yarı soy metal, bir de tam soy metallerimiz var. Yani soy metaller diyoruz aslına bakarsanız. Bu ikisine soy metaller diyoruz. Hepsini şimdi tek tek görelim isterseniz. Şimdi tam soy metallere baktığınız zaman kimler bunlar derseniz bunlar platin ve altındır arkadaşlar. Hiçbir şeyle tepkime vermiyorlar. Ama biri versin diye uğraşmış. Daha önce simyada bundan bahsettik. Normalde kral suyu ile, sadece kral suyu ile tepkime veriyorlar bunlar. Yani altın ve platine baktığımız zaman altın ve platin soy metaldir, tam soy metaldir. Asit ve bazlarla tepkime vermez ama sadece kral suyu ile tepkime verirler. Peki öğretmenim, kral suyu ne demek? Kral suyu dediğimiz şey aslında arkadaşlar şöyle düşünebilirsiniz. Nitrik asitle HCl'nin, yani normalde kezzapla tuz ruhunun işte 3'e 1 oranında karıştırılmasıyla oluşan bir karışımdır. Altın ve platine baktığınız zaman bakın yalnız şunu unutmayın. Altın diyelim ki HCl ile. Dedim ki tepkime yok, tık yok. Ya da altına baktım artı HNO3. Evet, o zaman kesin normalde baktığın zaman burada da tık yok. Ama nerede? Aynı şey platin içinde geçerli. Platini aldın, HCl ile tepkimeye soktun. Hayır, yine tık yok, tepkime falan yok. Platini nitrik asitle tepkimeye soktun. Hiç fark etmez. Burada da tık yok. Ama sen eğer altını ya da platini nitrik asitle tepkimeye soktun ama bir de onun içerisine bir karışım oluşturarak HCl koydun. O zaman tepkime olacaktır. Sadece kral suyuyla tepkime verecektir. Çıkarttığı gaz da çok önemli değil. Ama şunu sakın unutma. Bakın. Normalde bizim çıkarttığımız gaz hangisi? Karbondioksit gazı solunum yoluyla. Ya da Alttan CH4 gazı yani metan gazı çıkartıyoruz. Bizim çıkarttığımız iki tür gaz var. Bir tanesi baktığın zaman karbondioksit gazı, bir tanesi de metan gazı yani CH4'tür. Şimdi asit ve bazların metallerle tepkimeye verdiği zaman metallerle çıkarttığı gazlar çok önemli bir konuda. Hangi gazları çıkartıyor? Şunu sakın unutma. Hidrojen basit bir gazdır. Bunu kodla diye söylüyorum. Yoksa basit bir gaz olmasını şu anda söylediğim şeyle sadece aklında kalsın diye söylediğim bir şey. Gerçek bir sebebi yok bize göre. Çünkü bunlar soylu metallerse, bakın tam soy metallermiş. Bunlar o zaman hidrojen gibi basit bir gaz çıkartmayacaklardır. Bunlar hangi oksijenli gazla çalışıyorsan o oksijenli gaza ait, yani oksijenli asite ait gazı çıkartacaktır. Yani NO2 gibi, NO gibi bir gazı çıkartacaktır. Tekrar söylüyorum. Normalde dedim ki bizim için metaller asit ya da bazlarla tepkime verdiğinde açığa çıkarttıkları gazlar çok önemli. Biz bu gazların ne olduğunu, çeşidinin ne olduğunu kesinlikle sorularda görürüz. O yüzden eğer sen normalde hidrojenin basit bir gaz olduğunu kodlarsan, ezbere düşünürsen, bu bir kodlama olsun diye söylüyorum, yoksa basit bir gaz olduğu falan yok. Bunlar da soylu olduğuna göre soylu metaller hidrojen gibi bir basit gazı çıkartmayacaklardır diye kafana kodla. Neyi çıkartacaklar öğretmenim? Oksijenli asit kimse o asidin içindeki gazı çıkartacak. Yani NO, NO2, N2O gibi gazları çıkartacaktır. Gelelim yarı soy metallere. Yarı soy metallere baktığınız zaman kimler yarı soy metal öğretmenim dersen, yarı soylar arkadaşlar şunlardır. Gümüş en önemlileri. Baktığın zaman değerli olanlar aklına gelsin. Civa. Değil mi? Yani aslına bakarsan değerli olduğu pek hatırlanmayabilir. Bakır baktığın zaman değerli bir metaldir. O yüzden deriz ki biz normalde yarı soy metallere örnektir. Şimdi o zaman bakır, civa ve gümüşe baktığın zaman bunlar da soylu metal ama yarı soy metallerdir. Yani platin ve altından bir tık daha aşağıdadır. Bu aynı zamanda ben sana şunu söyleyeyim. Platin bak vücuda takılıyor.
Vücuda takılmasının sebebi ne? Hiçbir şeyle tepkime vermediği için zaten vücuda takılıyor. Peki altın da vücuda takılır mıydı öğretmenim? Evet takılırdı ama platin aynı zamanda vücutta kemik görevi görüyor. Çok sert olduğu için kullanılıyor. Altın da onun kadar sert olsaydı altın da vücuda takılabilirdi. İkisi de değerli metal. Aynı zamanda arkadaşlar şöyle düşünün. Bazı insanların dişlerinin dolguları altından yapılıyor. Yine bu neden, yine altın normalde hiçbir şeyle tepkime vermiyor. O yüzden tercih ediliyor ama tabii ki kötü bir görüntü oluyor bana göre. Yarı soy metallere baktığımız zaman ne dedik? Gümüş, bakır, civa bunlar yarı soy metaldir. Ve yarı soy metaller öyle her önüne gelen metalle tepkime, asitle tepkime vermezler. Artı diyorum. Bunlar oksijenli asit isterler. Oksijenli asitlerle tabii ki bir tuz oluşturacak. Bir de asidin içindeki gazı çıkartırlar. Asidin içindeki gazı çıkarırlar. Ne demek öğretmenim bu? Şunu sakın unutma. Ben sana daha önce şunu söylemiştim. Demiştim ki metaller alkali metal, toprak alkali metal diye de sınıflandırılıyor. Yani alkali demek bazik demektir. Ve metallerin bazik karakterde olduğunu düşünebilirsin kısmen. Bazik karakterde ise o zaman asitlerle tepkime vermesini beklersin. Ama bunlar soylu metal olduğu için, yarı soylu metal olduğu için oksijenle öyle her önüne gelen asitle tepkime vermeyecektir. Oksijenli asitle tepkime verecektir. Ve oksijenli asitle tepkime verdiğinde hidrojen gibi basit bir gazı soylu olduğu için çıkartmayacaktır. Neyi çıkartacak? Asidin içindeki gazı. Ne demek öğretmenim bu? Şu demek, yarı bir metal aldın. Diyelim ki gümüşle çalışıyorsun. Gümüşü yazdın. Normalde HCl yazdım. Baktım. Dedim ki oksijenli asit olmadığı için tık yok, tepkime olmaz. Ama sen gidip gümüşü sülfürik asitle tepkimeye sokarsan oksijenli asit, evet mutlaka tepkimeyi tam denk yazmayacağım arkadaşlar ama baktığın zaman işte sülfürik asitle tepkime verecek, asidin içindeki gazı çıkartacaktır ve aynı zamanda suyu çok bilmene gerek yok ama SO2 gibi bir gaz, SO3 gibi bir gaz çıkartacaktır. Yani asidin içindeki gazı çıkartacak. Asla hidrojen gibi bir gaz çıkartmayacak. Çünkü bunlar soylu metallerdir. Tekrar ediyorum. Diyelim ki Bakırı aldın. Bakır HNO3 ile tepkimeye soktun. Tepkime var mı? Evet var. Tepkime gerçekleşecek. Tuzu yazmayayım artık. Hangi gazı çıkartacak? Hidrojen gibi basit bir gazı soylu oldukları için çıkartmazlar. Neyi çıkartacak? Asidin içindeki gazı. NO2 gibi. Zaten o sana sorularda verilecek. NO gibi, N2O gibi gazları çıkartacak diye söyleyebilirim. Geldim amfoter metallere. Şimdi amfoter metallere baktığın zaman bunlar kimdir dersen, zengin Pablo karısına beyaz sandık aldı. Peki bu amfoterlerle ne işin var dersen, amfoter metaller daha önce ne demiştim? Asite karşı baz, baza karşı asit gibi davranıyor. Her önüne gelenle tepkime veriyor. Bunlar şöyle diyelim, asitlerle ve kuvvetli bazlarla, zayıf bazla vermiyor demek ki, kuvvetli bazlarla tuz artı her önüne gelenle tepkime veriyorsa soylu olmadığı için hidrojen gibi basit bir gazı çıkartacaktır. O zaman amfoter metallere baktığımız zaman işte gümüş, özür dilerim, çinko, kurşun, krom, berilyum, kalay ve alüminyum gibi metallerdir. Ve bunlar amfoter metal olduğuna göre amfoter demek hem asit hem bazla tepkime veren metal demektir. Amfoter metaller normalde bakın metaller bazik karakterdedir. Asitlerle tepkime vermesini bekleriz dedik ama amfotern oldukları için bazlarla da tepkime veriyor. Ama burada ufacık bir ayrıntı var. Asitlerle ve kuvvetli bazlarla tepkime veriyorlar ve her önüne gelenle tepkime verdiği için soylu da olmadıkları için hidrojen gibi bir gazı çıkartıyorlar. Bakalım örneğimize. Çinko'ya baktım. HCl, H2SO4, işte ne bileyim sodyum hidroksit. Bunların dikkat ederseniz bakın hem asit hem bazlarla tepkime verecekler mi? Evet, hepsiyle tepkime verecektir. Sodyum hidroksit kuvvetli bazdır. Ve hepsiyle de tepkime verip hidrojen gazı çıkartacaktır diye söyleyebiliriz. NH3 yazsaydım buraya, NH3 ile tepkime zayıf baz olduğu için vermeyecektir. Tık yok diyecektik. Geldim bundan sonrakine. Şimdi bakın normalde ne geldi bize? Şöyle düşünebilirsin. Diyeceğiz ki burada aktif metaller. Şimdi aktif metal deyince aklımıza gelecek olan kimler? Soylu metalleri biliyorsun artık. İşte platin, altın. İşte yarı soyluları biliyorsun. Gümüş, bakır, civa, bunlar yarı soy. Amfoterleri biliyorsun. İşte çinko, Kurşun, alüminyum, işte sonra kim vardı? Berilyum, kalay, bunları biliyorsun. Bunun dışında kalanların hepsine aktif diyorsun. Kim onlar? Sodyum gibi, potasyum gibi, kalsiyum, magnezyum gibi metallerdir. O zaman artık ne kaldı? Aktif metal. Aktif metallere baktığınız zaman eğer amfoter değilse zaten metaller, şöyle yazayım. Aktif metal. Normalde aktif metale baktığınız zaman arkadaşlar ne dedik? Normalde dedik ki aktif metaller asitlerle tepkime verecek, tuz oluşturacak kesin ve hidrojen gazı çıkartacak. Hidrojen gazını bir tek soy metaller çıkartmıyor, soylular çıkartmıyor. Yani tam soy ya da yarı soylar. Peki asidi ayırt ettik mi oksijenli oksijensiz diye? Hayır. Sadece soylu olan metaller buna bakıyorlar. Her önüne gelen asitle tepkime vermiyor, oksijenli asit istiyor. Amfoter metale baktım. Sodyum aldım. Diyelim ki HCl ile ya da sülfürik asitle ya da HNO3 ile tepkimesine. Tepkime var. Tuzu yazmama gerek yok. Hangi gazı çıkartacak? Aktif olduğu için hidrojen gazı çıkartacak. Hangi gazı çıkartacak? Aktif olduğu için hidrojen gazı. Aktif olduğu için hidrojen gazı. HNO3 gidip NO2 gazı çıkartamaz aktif bir metal olduğu için. Diyelim ki bana sodyum hidroksitle tepkimesini sordu. Aynı şeyi bakın bir daha bir daha yazmamak için buraya sodyum artı sodyum artı sodyum gibi düşünebilirsiniz. Buradan dedim ki zaten kendisi bazik karakterde, sadece amfotern olursa asit ya da bazlarla tepkime vereceği için burada tepkime yok, yani tık yok diye söyleyebilirim. Genel olarak toparlamak gerekirse söyleyeceğim şey şu. Metaller genellikle bazik karakterdedir. Çünkü alkali metal, toprak alkali metal diye söylüyoruz. Bazik karakterde ise metaller asitlerle tepkime vermesini beklerim. Metallerin asit ya da bazlarla açığa çıkarttıkları gazlar bu konuda çok önemli. Ve sen metalleri kendin dörde ayırıyorsun. Tam soy, yani soy metaller var. Tam soy, altın ve platin hiçbir şeyle tepkime vermiyor. Sadece kral suyuyla. Sadece bu kadar bilmem bile yeterli bunu. Sonra yarı soylar var. Yani para verip aldıklarımız değerli olanlar. İşte gümüş gibi, bakır gibi, civa gibi bunlar değerli. Yarı değerliler. Ve değerli olan metaller asitlerle tepkime verecek ama oksijenli asit isteyecek. Oksijenli asitle asidin içindeki gazı çıkartacak. Çünkü hidrojen basit bir gaz.
Amfoterlere baktığımız zaman hiç sorun yok. İşte zengin Pablo karısına sandık aldı diye söylüyoruz. Onlar hem asit hem de kuvvetli bazlarla tepkime verecek ve hidrojen gibi basit bir gazı çıkartacak. Çünkü soylu olursan hidrojen çıkartmıyorsun. Aktif metallere de baktığım zaman soyluların ve amfoterlerin dışında kalanların hepsi aktif metal. Bunlar da tabii ki aktif metaller asitlerle tepkime verecek. Asit yok, oksijenliymiş, oksijensizmiş hiç fark etmez. Hidrojen gazı çıkartacak aktif. Çok aktifse tepkime vermeyi çok istiyor. Bu durumda soylu olmadığı için de hidrojen gazı çıkarttı. Asit, oksijenli, oksijensiz hiç fark etmez tepkime verecek. Hidrojen gazı çıkartacak ama sodyum hidroksit de kendisi de baz olduğu için ve amfoter olmadığı için tepkime vermeyecektir. Gelelim günlük hayat içerisindeki asit baz tepkimelerine arkadaşlar. Bunları böyle hani müfredatta olduğu için kısa kısa değineceğiz. Bir kere asitli topraklarda bitki çok iyi gelişmiyor. Yani bitki çok asidik ortamı sevmiyor. Bu durumda toprağa kireç taşı ekleniyor. Kireç taşı neydi? Kalsiyum karbonattı. Kireç taşı eklersen bazik karakterde olursun. Sönmemiş kirece baktığın zaman sönmemiş kirecin formülü kalsiyum oksittir. Odun külü, yani normalde odun külüne baktığın zaman kül biliyorsunuz sabun yapmak için hani kullanılıyor. Bu durumda o da bazik karakterde. Yani baktığınız zaman hem işte kireç, kalsiyum karbonat, kalsiyum oksit bunların hepsi bazik karakterdedir. O zaman toprak asidik olduğu zaman bu maddeler ilave ederek aslında dengelenmesi yani nötrleşmesi sağlanır. Aynı şey işte odun külü için de geçerli. Zeytinyağına baktığımız zaman biliyorsunuz oleik asit olduğunu söyledik içinde ve zeytinyağının asitlik oranında 0,8 ile 2 arasında olması gerekiyor. Bu senin bilmen gereken bir şey değil ama hani en azından zeytinyağının içerisinde asit olduğunu, oleik asit olduğunu ve bunun farkında ol yeterli. Normalde asitlik oranı bu değerde olması gerekiyormuş. Çok asidik olursa zeytinyağı o zaman tadı kaçıyor, tadı bozuluyor. Onlar da ne yapıyorlar? Sut kostik ile tepkime vermesini sağlıyorlar. Neydi sut kostik? Sodyum hidroksit. Bunların yaygın isimleri ve bilmen gerektiği için buraya not alıyorum. Sodyum hidroksit ile tepkimeye sokularak tabii ki asitliği azaltılıyor ve yeniden düzenleniyor. Sürekli yemek yiyoruz. Durmadan yemek yiyoruz hatta. Dişlerimizi işte çok özen göstermezsek, işte çalkalamazsak, fırçalamazsak bu durumda ne yapıyor? Bir çürüme oluyor. Ve çürümeye baktığınız zaman aslında bunun sebebi tamamen asidik ortam. Ve asidik ortam varsa o zaman ağzın içinde biz ne yapacağız? Bazik bir şey kullanarak nötralizasyon işlemi yapacağız. İşte diş macunu bu işi görüyor. Diş macununa baktığınız zaman bazik. Bu durumda ağzımızın içi asidik olduğu için asitle baz tepkimeye girip tuz ve su oluşturacak. Yani nötralizasyon işlemi gerçekleşecek diyebiliriz. Devam edecek olursak Kek yaptığımız zaman süt kullanıyor anneleriniz ya da işte ne bileyim limon, elma gibi işte meyveler kullanılıyor. Bu durumda normalde bunların asidik özelliği var biliyorsun. Bunların üzerine kabartma tozu dökülüyor. Kabartma tozunun formülü sodyum bikarbonattır ve bunu bilmeni beklerler. Sodyum bikarbonat karbonatlı bileşiktir. Limon, elma, süt bunlar asidik maddelerdir. Ve ben sana bu konunun başında demiştim ki karbonatlı bileşikler eğer bazik karakterde asitlerle tepkimeye girerse normalde karbondioksit ve su oluşturur. Bu durumda karbondioksit gazı açığa çıkacak. Sen kekini yaparken süt koydun, kabartma tozunu koydun. Karbondioksit gazı çıkacaktır, oluşacaktır ve böylelikle kekin de kabarması sağlanır. Şampuana baktığın zaman şampuanın bazik olduğunu biliyorsun. Saçlar şampuanlandıktan sonra, yani banyodan çıktıktan sonra taraması oldukça zor. Ne yapıyoruz? Hemen saç kremi kullanıyoruz ki hem saçımız açılsın hem rahat taransın diye. İşte bu saç kremlerinin içerisinde asidik bir madde var arkadaşlar. Onu da saça sürdüğümüz zaman saçımız bazikti, şampuanla yıkadık, sonra asidik bir şey kullandık. Böylece nötralizasyon işlemi gerçekleştiği için bir kolay taranma şeyi ortaya çıkmış oluyor. Gelelim asitlerle çalışırken dikkat edilmesi gerekenlere. Şimdi asit çözeltisi hazırlarken en çok bence sorularda bile gelebilir. Bu dikkat et. Bir kere asit çözeltisinin üzerine su ilave etmiyorsun. Çünkü asitler suda çözünürken egzotermik çözünürler. Egzotermik çözündüklerinde de yapman gereken şey, egzotermik çözündüklerinde üzerine asidin üstüne su ilave ettin. Direkt bir reaksiyon gerçekleştiği zaman direkt bir ısınma, yani ısınma gerçekleşecek. Senin ilave ettiğin su sıçrayabilir, asit sıçrayabilir. Bu durumda tehlike yaratır. O yüzden asidin üzerine su ilave edilmez. Suyun üzerine asit ilave edilerek asit çözeltisi hazırlanır. Bu kesinlikle sorulur. Buna dikkat et. Asitlerin aşındırıcı etkisi var. Bu yüzden onlarla çalışırken koruyucu giysi giymeliyiz, gözlük kullanmalıyız. Bunu zaten kesin biliyoruz. Kezzap ve tuz ruhu karışımına baktığınız zaman kezzap neydi? HNO3. Tuz ruhu neydi? HCl. Ve biz bunların ikisini karıştırdığımız zaman buna kral suyu dendiğini artık biliyoruz. Altın ve platini biliyorsunuz çözüyor. O yüzden mesela biz kezzaba baktığımız zaman kezzap da oksijenli asit olduğu için yine metallerle kolay bir şekilde tepkime verebilir. Aktif metallerle verir, amfoterlerle verir, yarı soy metallerle verir. Bir tek altın ve platinle tek başınayken vermiyor eğer bir karışım değilse. Bu durumda biz kezzabı metal kaplarda saklayamıyoruz. Nerede saklayacağız? Cam veya plastik kaplarda saklayacağız. Sülfürik aside baktığımız zaman H2SO4'tür formülü. Normalde altın ve platin dışındaki metallerle aynı kezzabın yaptığı gibi tepkime verecektir. O yüzden yine biz sülfürik asidi Saklarken cam ve plastik kaplar kullanmak zorundayız. Hidroflorik aside baktığımız zaman zayıf bir asittir. Zayıf bir asit olmasına rağmen camı parçalama özelliğine sahip. Porselenin üzerinde bakın arkadaşlar, onu da söyleyeyim size. Normalde hani kızlar tırnaklarına cila sürerler değil mi? Biliyorsun bunu. Normalde porselenlerin, ki porselen en yakın nerede? İşte tabakta görüyorsun normalde, mutfakta kullandığımız, yani yemek yerken kullandığımız mutfak gerecinde görüyorsun. Onun üzeri de aynı biz nasıl tırnağımıza işte şeffaf oje sürüyorsak aynı o porselenin üstü de aslında şeffaf bir jelatin gibi bir maddeyle kaplı ve biz ona sır diyoruz arkadaşlar. Porselenin üstü bu sır denilen şeffaf oje gibi maddeyle kaplı. Ve sen eğer hidroflorik asit kullanırsan, hidroflorik aside baktığın zaman normalde camı ve porselenin üzerindeki sır maddesini parçalama özelliğine sahip olduğu için biz hidroflorik asidi kesinlikle cam kapta saklayamıyoruz. Plastik kapta saklayabiliriz arkadaşlar. H2SO4, CH3CO ya da H3PO4, yani sülfürik asit, işte asetik asit, fosforik asit, bunlar nem çekici özelliğe sahiptir. Nem çekiyorsa sen temas ettirirsen eğer cildinle, bu durumda senin cildinin hem dokusuna zarar verecek, dokular biliyorsun protein yapısında, proteinlere baktığın zaman amino asit yapısında, amino asitler de amfoter özellik gösterir. Yani hem asit hem bazlarla tepkime veriyor. O yüzden zaten asit de bazlar da deriyi tahriş ediyor. Bu durumda cilt ile kesinlikle bu maddelerin nem çekme özelliğinden de dolayı aynı zamanda kesinlikle temas ettirmemek gerekiyor deyip videomu burada tamamlıyorum arkadaşlar.